O %20'likler yabancılar.
Diğer tarafta %10 da kadın aldılar arkadaşlar. Öbürünü de çıkarsa kaç kalıyor biliyor musunuz? %38 kalıyor. Yok.
Ya neyini konuşacağız yani? Enkaz. Ülke enkaz.
Enkazda sevenleri var, 50, %52 oy aldı.
Neyine ben sevmiyorum. Kim seviyor?
E nasıl kazandı ablam?
Neyle kazandı? Bütün devletin imkanlarını kullandı ya. Bütün 20 yıldır bütün devletin imkanları onun elinde. Kılıçdaroğlu'nun ne vardı elinde?
Boş tencere.
Halk tencere düşerdi ama bizim milletimiz Arap sevici. Gitti Arapları doldurdu. Onların şeyleriyle aldı işte. Avrupa'daki benim burada ne yaşadığımı biliyor mu? Avrupa'nın oyuyla benim oyum bir mi? Ben emekliyim, geçinemiyorum. Gelsin Avrupa'dakiler, benim maaşımı vereyim ona. Onlarınkini de ben alayım, burada yaşasınlar. Böyle bir şey yok. Yabancılar yüzünden kazandı. Artı
Türkiye'nin ismi değişti. Surkiye oldu. Surkiye. Suriye'nin Sur'u, Türkiye'nin Kiye'si Surkiye.
Peki ne bekliyor bizi abi şimdi? 5 yıl.
Kötü günler bitti. Çok kötü günler gelecek.
5 yılı yaşayıp göreceğiz. Sadece Türkiye ikiye bölündü. Karpuz gibi ikiye ayrıldı. %52 deniliyor. %52'nin 20'sini çıkart bakayım %20'yi. Kaç kalıyor? %30 falan kalıyor. Kazanamazdı. Yabancıların sayesinde kazandı. Hayırlısı olsun. Ne yapalım? Elimizden geleni yaptık. Hepimize hayırlısı olsun. Elinden geleni yaptı, başarılı.
Doğru aday mıydı?
Aslında değildi. İnsanlar çoğunlukla Kılıçdaroğlu diye vermedi. Başka bir aday olmuş olsa belki kazanabilirdi. Ama adamcağız dürüsttü yani. Haramı yok, bir şeyi yok adamın. Çalmıyor, çırpmıyor. Ha, Tayyip'e de bir şey diyeceğimiz yok ama ne yapalım? Yabancıların yüzünde %52 ile kazandık, %60'la değil. %20'yi çıkartın bakalım ne oluyor. O %20'likler yabancılar.
Diğer tarafta %10 da kadın aldılar arkadaşlar. Öbürünü de çıkarsa kaç kalıyor biliyor musunuz? %38 kalıyor.
Hayır, PKK ile alakası yok.
Yok. Fazla yorum yapmayayım. Atı alan Üsküdar'ı geçmiş.
PKK ile alakası yok.
Vatanımıza milletimize hayırlı olsun.
Kürtler bizim kardeşimiz.
Doğudaki oyları görüyorsunuz değil mi?
Kürtler bizim kardeşimizdir.
Gitsin koysun bakayım Kemal Kılıçdaroğlu Demirtaş koysun yan yana. Kime verecekler?
Kürtlerle Zazaları birbirine karıştırma.
Bırakın abi, boş yapmayın.
Kürtlerle Zazaları,
Suriyeli ve Afganlar olayı, başka bir şey demiyorum. Biz ne güzel kardeşçe yaşıyorduk. Allah hayırlısını versin.
Kürtlerle ablacığım Zazaları birbirine karıştırma. İkisi aynı şey değil.
Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Biz din ayrımı yapmıyoruz. Cumhuriyet ne demek? Layıklık, layıklıkla din işleri ve layıklığı ayırmak demek.
Atı alan Pendik'e gitti. Daha neyin peşindesiniz?
Yani karıştırmıyoruz.
Diktatör kim? Diktatör kim?
Diktatör muhalefetin başındaki adam. 12 seçim kaybetti, ben gitmiyorum diyor. Ne demek bu? 12 seçimdir kaybetti, gitmiyorum diyor. Niye gitmiyorsun?
Niye anlamayalım? Cahil miyiz de anlamıyoruz? Ha?
5 yıl bizi hayırlı günler bekliyor Allah'ın izniyle. Kemal Kılıçdaroğlu defolup gitsin. Defolup gitsin buradan. Onun işi değil bu. Söyleyeceklerim bu kadar. Başarı ortada.
%47 oy aldı ya.
Başarı ortada.
Daha ne olsun? %47 oy yazma abi. Arka kapısı var bunların. 10 tane engelleyici şeyleri var.
12 seçim oldu ama.
Ya bir de diyor ki Kürtlerle Zazaları ayrı tutma diyor. Ya Kürtler insan değil. Ben Kürt değilim. Ama Kürtler de insan ya. Ne demek ya? Meclisteler. Yani anayasaya uygun adamlar meclise gidiyor. Konuşma hakkı yok. Var mı böyle bir şey ya?
Peki şu an bizi 5 yıl ne bekliyor?
Kötü. Gidecek abi. Kendi kaçacak gidecek. Ülke abi gitmez abi. Bırak sen milleti abi. Yürümüyor işte. Gitmiyor. Ekonomik şartları görüyorsunuz. Çok kötü. Daha da kötü olacak. Ya bunlar işte algıyla yok PKK yok bilmem ne oyları böyle aldılar. Yani ekonomi çok kötü.
Yani genç olarak hiçbir şey düşünmüyorum çünkü düşünemiyorum. Yani bir geleceğimin olduğunu düşünmüyorum. Gelsin. Yani çünkü çalışsam asgari ücretin bana yetmeyeceğini adım kadar iyi biliyorum. Veya bir üniversiteye gittiğimde oradan mezun olduğumda aldığım maaşla da geçinemeyeceğimi biliyorum. O yüzden yani bir şey konuşamıyoruz da.
Oyu kime verdiniz?
Ben oy veremedim. Benim yaşım yetmiyor. Ama zaten verseydim de kime vereceğim çok belliydi yani. Bu düzenden sıkıldık çünkü. Rica ederim.
Erdoğan %52 ile kazandı. Ne düşünüyorsun?
Vallahi zaten olan olmuş, daha ne olacak ki zaten.
Gel gel. Abi sana sorayım. Erdoğan %52 ile kazandı. Ne düşünüyorsun?
Kaç?
%50. <laughs> Bilmiyorum abi kaç.
Az bile az.
Az bile mi?
Az almış ya.
Kaç olması lazım?
Ben %60 diyorum bana.
%60 diyorsun.
He.
Neden %52 aldı o zaman?
He.
Neden %52 aldı o zaman?
Biraz daha çalışmaları lazım.
Çalışmaları lazım.
Tabii.
Ekonomi kötü diyorlardı. %52 ile kazandı.
Ya ne kötü ya, üçkağıtçılar yapıyorlar. He.
Üçkağıtçılar yapıyor.
Tabii ya. Ne olacak ki? Kötü de düzelecek.
Peki Kılıçdaroğlu neden kaybetti?
Onu karışma.
Karışmam.
Karışma.
Ben oyumu veririm, başka bir şey karışmam mı diyorsun?
O bana dokunmasın, ben dokunmuyorum. Ne? <laughs>
Teşekkür ederim, sağ olun. Abim merhaba. Röportaj yapalım çok kısa. Soralım. Erdoğan %52 ile kazandı. Ne düşünüyorsun?
Abi takdir ediyorum. Bu toplumu takdir ediyorum. Erdoğan bir sefer daha gelmesi gerekiyordu yani. Geldi, hayırlısı olsun. Yani bizim toplumumuz, çoğunluk toplum kimi tercih ediyorsa bir bildikleri vardır yani.
Biliyorsunuz abi, önümüzdeki 5 yıl bizi ne bekliyor?
Abi 5 yıl tamam ekonomi kötü olabilir. Ama diğeri gelse acaba daha iyi mi olacaktı? Hiç sanmıyorum.
Sıkıntılar çekildi şimdiye kadar.
Evet.
Beni göstermeyin.
Konuşursan gösteririz abi.
Ama ha.
Yani şimdi iyi kötü teraziye koyduğumuz zaman gerçekten Erdoğan yaptığı, bu ülkeye yaptığı.
Peki abi seçimden önce dendi ki işte dolar 21 lira oldu, kiralar 15 lira, ekonomik çok kötü, mülteci sorunu var dendi. Erdoğan kazanamaz dendi ama Erdoğan %52 ile kazandı. Ne düşünüyorsun?
Abi şimdi Erdoğan karşısındaki olan kim yani? O çok önemli yani. Erdoğan karşısındaki yani
Yani kılıçdaroğlu olduğu için mi kazandı Erdoğan diyorsun?
İlla ki.
Kim olsaydı kaybederdi?
Ya kim olsaydı da millet toplum ümidi Erdoğan'a bağlamış yani gerçekten Erdoğan'dan daha iyi gelmez.
Ya da kim olsaydı oy verirdi?
Millet öyle düşünüyor. Ha gelmez diye bir şey yok yani. Erdoğan ölmedi. Turgut Özal öldüğü zaman Turgut Özal öldüğü zaman da millet diyordu vay Turgut Özal öldü, daha iyisi gelmez.
Abla seni çekemiyoruz, o yüzden dinleyemiyoruz da yani.
Daha iyisi gelmiş. Erdoğan da yarın gitse daha iyisi gelir yani. Niye gelmesin yani? Bu ülkemiz Erdoğan'a bir şey değildir, mahsus değildir yani.
Teşekkür ederiz abi.